Düzenlenen TÜREV Konferansı birincisindeyiz. Sayın Başkan Işınsu Kestelli de sorularımızı cevaplayacak. Teşekkür ederiz katıldığınız için ve müsaadenizle hani başka bir konuyla başlamak istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok iyi görünüyorsunuz.
Teşekkürler.
Allah nazardan saklasın. Ama bir sorununuz vardı hastalıkla.
Evet.
Bitti, atlattınız.
Çok şükür meme kanseriydim biliyorsunuz.
Hı hı.
Ocak ayında ameliyat oldum. 7-8 ay tedavi sürecim sürdü. Kemoterapi aldım 6 seans, sonra 26 seans radyoterapi. Ağustos ortası tedavim bitti. Çok şükür.
Çok geçmiş olsun.
Şimdi iyiyim.
Yok, zaten iyi görünüyorsunuz.
Teşekkürler.
O yüzden bu rahatlıkla da zaten böyle bir konuya gireyim istedim.
Evet, iyiyim. Bu konuyla ilgili de hatta bir takım çalışmalarımız olacak madem bu konuyu da açtık. Mobil mamogram aleti, aracı almayı hedefliyoruz. Sağlık Bakanlığı'yla sürdürülebilir bir projemiz var.
Hı hı.
Ben de ihmal etmiştim açıkçası. Biliyorsunuz erken tanı çok önemli bunda.
Doğru.
Dolayısıyla dolaşan çeşitli böyle köylere, özellikle şehir merkezine daha uzak yerlere, semtlere ulaşabileceğimiz
VOB olarak İzmir değil mi?
VOB olarak değil, İzmir'de bu projeyi yapıyoruz. Ama katılımcılar kim olur? VOB'da olursa sponsor, belki büyütürsek <laughs> VOB'da olur.
Artık onun kararı da herhalde sizler de siz de olursunuz zaten.
<laughs> Hep beraber.
Hani moral olsun diye de insanlara bir anlamda bu konuyla gireyim.
Evet ve onun için hani hem de ben buradan da madem hani sabah izleyen hanımlar da varsa mutlaka ihmal etmemeleri gerektiğini, kontrollerini bir kez daha direkt erken tanı çok önemli. Çok şükür ben de iyiyim.
İnşallah çok daha iyi olursunuz. Herkes için hani biz de şifa dileyip bu türev piyasalarıyla geçelim.
İnşallah, inşallah.
Çünkü biliyorum ki 7 yıl geçmesine rağmen vadeli piyasalarda dünyada işlem hacmi bakımından ilk 30'a girdi şimdi vadeli piyasalar borsası.
Evet, öyle, doğru.
Türkiye'nin de adı geçiyor artık diyebilir miyiz türev enstrümanlarında?
Tabii. Vadeli işlem ve opsiyon borsası biliyorsunuz bu sene 7. yılını tamamlıyor. Ve 7 yılda gerçekten önemli bir mesafe kaydettik. Geçen yıl 431 milyar TL işlem hacmimizle dünyanın en büyük 30 türev borsası arasına girdik.
Hı hı.
Hatta şöyle söyleyebiliriz, yurt dışında tanınırlığımız daha fazla. Yurt dışında ismimiz VOB diye değil, Türkdex diye geçiyor biliyorsunuz.
Türk
Biz de mümkün olduğunca türev piyasalarla ilgili konferanslara katılmaya çalışıyoruz, katılıyoruz. Ve Türk piyasalarına ilginin ne kadar fazla olduğunu oralarda gözlüyoruz. Ve bu
Peki bizzat işlem olarak da yabancıların oradan öyle işlem yapma imkanları yok herhalde.
var tabii. İşte
Buradan gene aracı kurumlar vasıtasıyla.
buradan tabii ki tabii. Ve bu gezdiğimiz, katıldığımız konferanslarda hem VOB'u hem ülkemizi anlatıyoruz ve tanıtıyoruz. Bu toplantılarda dediğim gibi piyasalarımıza ilgi, Türkiye piyasalarına ilgi çok. Ve biz FIA ile böyle ortak bir konferans yapmaya karar verdik. Ve bu sene de işte şu anda ana sponsor VOB ve dünyanın önemli borsaları sponsorlar. Hepsini şimdi saymayalım. Birçok firma sponsor.